Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Biz bugün ne yapıyoruz?
Masaya oturmuş ne yapıyoruz?
<laughs> Aynen.
Biz de bir şey olduk oturunca.
Farklı hissediyoruz kendimizi. Kameranın önünde bir sıkışmışlık hissi var. <laughs>
Aslında gayet rahatsız ama psikolojik.
Evet, psikolojik. Geçen sene biz bir ritüelimizi paylaşmıştık Instagram'dan. Çok ilgi gördü. Bu sene dedik ki YouTube kanalımızdan paylaşalım bu ritüelimizi.
Videosunu çekelim. Geçen sene fotoğraflarla paylaşmıştık bunu.
Evet.
Yani bu ritüeli biz geldiğimizden beri yapıyoruz. Çok da severek yapıyoruz her sene.
Çok.
Bunu bu sefer bu şekilde yapmayı niyet ettik. Umarız herkesin faydasına olsun.
İnşallah. Kutladığımız şey Hıdrellez.
Evet.
Hepinizin de bildiği gibi.
Yani çocukken biz daha çok kutlardık bunları. Hatırlarım ben.
Evet, ateşler yakılır.
Ateşler yakılırdı. Bir yere toplanır giderdik mahallecek falan. Bunları hatırlıyorum. Yani
Ateşlerin üstünden atlanırdı.
çok keyifli zamanlardı.
Evet.
Onları tekrar yaşatmaya çalışıyoruz buraya geldikten sonra. Çok da keyif alıyoruz.
Evet, Anadolu'da yüzyıllardır kutlanan bir gelenek aslında.
Yani birçok coğrafyada da kutlanıyor aslında.
Bereketin
Yani hani farklı isimler altında kutlanıyor.
Aynen, isimleri farklılaşsa da çoğu coğrafyada kutlanıyor Uğur'un da dediği gibi.
Evet, yani farklı dinlere mensup inanışlarda da aslında var. Çünkü yenilenme, doğayla uyumlanma gibi enerjiler, niyetler barındırıyor içinde.
Evet. Yani hızlanma, doğanın tekrar böyle o kışın yorgunluğunu, o ağırlığını üstünden atma. Yani biz de doğayı takip ediyoruz zaten.
Yani ayrıca içinde şeyler de var.
Yani
Yani istekler, niyetler, Hızır var.
güzel mi?
Zaten ona değineceğiz.
Evet. 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece Hazreti Hızır ve Hazreti İlyas'ın buluştuğu gece olarak ve bereket dağıttığına inanılır. İşte bu bereket dağıtma ritüelinde aslında biz de isteklerimizi, niyetlerimizi, bırakmak istediklerimizi, edinmek istediklerimizi dile getireceğimiz çok güzel ve özel bir gün. Eve kapandığımız bu günlerde hani böyle kendimizi iyi hissedecek, mutlu edecek, güzel niyetlerde bulunacağımız bir şey paylaşmak istedik sizinle.
Yani özellikle umut enerjisinin çok yoğun yaşanabileceği, yani birçok insan eğer bunu yaparsa,
Evet. İnşallah bütünün hayrına olsun. Ne yapıyoruz? Aslında çok basit şeyler yapıyoruz. Ve gerçekten yani biz bunları yaparken çok mutlu oluyoruz. Şöyle neye ihtiyacımız var aslında? Bir tane not defterine ihtiyacımız var. Kalem. Bir tane böyle çıkmayan kalem. O da şunun için iki tane uğur parası var bizde. Bunları sonra bereket için niyetlerimizi yaptıktan sonra işaretleyip cüzdanlarımıza koyuyoruz.
yani iki tane olmasının sebebi de iki kişi olduğumuz için, yani tek yapacaklar bir tane para yeterli.
<laughs> Evet.
Bir tane kırmızı ip ya da kurdele. Evinizde varsa buğday, pirinç, bulgur, yani kuş yemi olabilir.
Tabii.
Saçı yapabileceğiniz, hayvanlara verebileceğiniz, camınızın önüne serpiştirebileceğiniz, paylaşabileceğiniz kadarı kafidir.
Paylaşabileceğiniz.
Ondan sonra bir tane yakma kabımız var. Bunu da ne işe yaradığını, yarayacağını biraz sonra anlatacağım. Öncelikle kağıdımıza şöyle, yani buna odaklanarak yaparsak çok daha böyle gerçekten güzel hissediyorsunuz kendinizi. Onu söylemek isterim. Kendinizde bırakmak istediklerinizi, yani hani bu hal olur, işte duygu olur, kızdığınız insanlar olur, yani birçok şey, yani bırakmak istediğiniz ne varsa bırakmak istediklerinizi bir liste haline getiriyorsunuz bir yaprakta ve onu ayırıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonraki yaprakta da niyetlerinizi, o yıldan beklentilerinizi, bolluk olur, bereket olur, aşk olur, sağlık olur, iş olur, ev olur.
İş olur, araba olur. Yani ne istiyorsanız, maddi manevi ne isteniyorsa.
Aynen ya. Böyle güzel dileklerinizi yazdığınız bir kağıt. Hadi beraber yapalım o zaman, şimdi başlayalım. Şöyle ben sana iki tane kağıt vereyim.
Bir tane kağıt,
<laughs> Kalem ve ilk önce bırakmak istediklerimizi ve niyetlerim. Bu listeleri hazırladıktan sonra bırakmak istediklerinizi <laughs> şöyle bu kabın. Bu kapta, yani böyle kaplı olmasına gerek yok.
metal kap.
Aynen biz metal kullanıyoruz. Toprak kabınız varsa toprak kap olabilir, tabak olabilir. Yani içinde ateş yakabileceğiniz bir kap. Bırakmak istediklerinizi yakarak, ateş yakamayacağımız için Hıdrellez ateşi, yani şehirlerde artık çok da mümkün değil. Bırakmak istediklerimizi böyle ateşle birlikte, ateşin o enerjisiyle birlikte bırakmaya niyet ediyoruz. Ve evinizde böyle yine bir tabağın içinde ya da hani uygun bir yerde hani üstünden atlamak isterseniz diye mum yakabilirsiniz. Mumun üstünden atlayabilirsiniz.
Evet.
Çünkü ateşin üzerinden atlamanız şöyle bir şey enerjiye sahip. Yani Kötü biriktirdiğiniz enerjileri o ateşle bırakmak, yani orada yakmak. Yani o sembol aslında, evet, ateşle beraber bırakmak olarak sembolize edilmiş.
Ateşe bırakmak. Evet. Aynı zamanda o işte atıyorum kışın üstünüzde biriken ağırlığı da bırakabiliyorsunuz ateşe.
Ağırlığı.
Yani o niyetlerle yaptığınız zaman zaten önemli olan niyet.
Evet. Kesinlikle öyle. Ondan sonra güzel niyetlerinizi yazdığınız kağıdı da güzelce katlayıp uğur paranızı da içine koyarak böyle kırmızı iple bağladıktan sonra varsa eğer gül ağacınız, yani gülünüz saksıda da olur. Yani herhangi bir çiçeğiniz camda duran, onu böyle küçük asarak ama dışarıya koymanız. Hiçbir şey yoksa camın önüne o buğdaylarla beraber koyarsanız bir gece kaldıktan sonra sabah o güzel yazdığınız dileklerin dışarıya bırakılması sebebi ise Hazreti Hızır'la İlyas'ın onu okuduklarını düşünürlermiş eskiden.
O niyetle bırakılır aslında dışarıya.
Evet ve niyetlerinizin dışarıya açılması, hızlanması, buluşturulması.
Buluşturulması.
Ondan sonraki sabah uyandığınızda onu alıp cüzdanınıza koyabilirsiniz. Dilediğiniz zaman işte akarsu, deniz, biz çok tasvip etmesek de onun atılmasını sonuç olarak bir atık, yani denizler, sular kirletilmesin.
Evet.
Cüzdanınızda ya da küçük bir kutu, böyle ritüel kutusu yaparsanız, Hıdrellez niyeti diye de karışmaması için diğer niyetlerinizde yazarsanız üstünde bir sene boyunca saklayabilirsiniz. Ondan sonraki sene de onu da yakabilirsiniz mesela. Çünkü gerçekleşmiş, gerçekleşmemiş yeni niyetlere yer açmak adına öyle şeyler yapılabilir.
Evet.
Mayalı yiyecekler yapmaya özen gösterin. Kendinizi çok yormadan yoğurt mayalayabilirsiniz o gün, hamur mayalayabilirsiniz, poğaça yapabilirsiniz, pişi yapabilirsiniz.
Pişi yapılabilir.
Her ne istiyorsanız. Bunu ağız tadıyla, sevdiklerinizle, hoş sohbetle paylaşabilirsiniz.
Bolluk ve berekete niyet ederek yapabilirsiniz yine bunu. Yani hep dediğimiz gibi aslında her şeyin içinde niyetler dile getirilmesi, gönlüne getirilmesi lazım. Yani bu şekilde çok daha bereketli.
Evet.
Onun dışında yapılmaması gereken şeyler de var.
Evet. Yani yapılmaması gereken şeylerin en başında işte dedikodu yapmamak, kötü söz kullanmamak, kalp kırmamak.
Tartışmamak.
Aslında bu her zaman dikkat etmemiz gereken şeyler. Sadece bugün özel değil.
Ha.
Sevgi dili çok önemli bir dil.
Sevgi bu dünyayı kurtaracak yegane şey yani. İyi niyetler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Onun dışında temizlik, ağır temizlikler yapılmaması öneriliyor.
Evet. Tütsülerinizi yakabilirsiniz, evinizde dolaştırabilirsiniz. Hani enerji temizliği açısından.
Akşam mumlar yakılabilir.
Evet, mumlarınızı yakabilirsiniz. Dua edebilirsiniz. Niyetlerinizi içinizden dile getirebilirsiniz. Yani güzel bir akşam olacağına inanıyoruz.
Yine dikiş çok yapılmaması, yani dikiş dikilmemesi, makas kullanılmaması öneriliyor.
Evet.
Ağır işler, tadilattır, işte yıkım tarzı işlerdir. Bunların yapılmaması öneriliyor.
Bu kadar yani.
Evet.
Umarız hani güzel bir şekilde bu yılı geçiririz. Hep
Önce sağlık, şifa, ardından bereket, bolluk, güzellikler.
evet. Bütünün hayrına olsun.
İnşallah.
Yaşadığımız her şey. Ya inşallah güzel şeylerle buluşuruz. Daha güzel şeylerle buluşuruz. Hepimize sağlık diliyorum ben şimdiden. <laughs> Bereket, huzur, sevgi hayatlarımızdan zaten hiç eksik olmasın.
Ben de. İnşallah. O zaman şimdi bağlanmasını falan da gösterelim.
Evet, biz niyetlerimizi yazalım ve gül ağacımıza bağlayalım. Evet, biz niyetlerimizi astık.
Evet.
Umarız güzel bir video olmuştur.
Faydalı bir video olmuştur. Umarız yapmak isteyenlere fayda sağlar, yol gösterebilir.
Evet, tüm iyi niyetleriniz gerçek olsun.
İnşallah.
Bütünün hayrına olsun. Güzel enerjilerimizi yaydığımız güzel şeyler olsun.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Herkese sağlık, hoşluk, mutluluk, huzur, sevgi,
Sevgi, aşk hayatlarında daim olsun.
bütün güzellikler hayatlarına daim olsun inşallah. Devamı gelsin, artsın, çoğalsın, bereketlensin, yenilensin,
Evet, hızlansın.
hızlansın, olumsuzluklar uzaklaşsın, bırakılsın.
Tüm işleriniz, her şeyiniz kolaylıkla olsun. Bugünlük de bu kadar bizim videomuzda. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı
Tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı
ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.
Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.